Herkese merhabalar. Daha önce bir hukuk bürosunda dijital altyapının nasıl olması gerektiği konusunda bazı temel konulara değinmiştik. Şu anda da biraz daha derinleşeceğiz ve orada bahsettiğim gibi otomasyon konusuna ben özel bir bölüm ayırmak istiyordum. Çünkü otomasyon gerçekten oyunu değiştiren önemli bir dijital altyapı başlığı olarak benim aktarmak istediğim bir konu. Daha önce hatırlarsanız bulut santral sistemlerinin de öneminden bahsetmiştim. Yani basit bir dokunuş ama bir yandan da gerçekten oyunu değiştiren, gerçekten işin kalitesini ve kolaylığını artıran bir unsur olarak bulut santral sistemlerinden bahsetmiştim. Otomasyon da bunlardan bir diğeri ve daha da önemlisi diyebileceğim bir konu olduğu için hukuk bürosunda otomasyonun, bir hukuk bürosunda otomasyon sisteminin kullanılmasının öneminin anlatıldığı ayrı bir video çekmek istedim sizler için. Evet, hepimiz biliriz, avukatlar olarak stresli bir meslek yapıyoruz ve özellikle böyle akşam saat altı yedi olunca ofisten çıktıktan sonra işlerin hepsini arkada bırakabilmemiz çok kolay olmayabiliyor. Örneğin gecenin birinde yataktan sıçrayışlarımız vardır. Acaba o dilekçe verildi mi, istinafın günü kaçtı mı? Ve hoş geldiniz uykusuz bir geceye durumu olabiliyor sıklıkla. Yine hukuk bürolarında muhasebe krizleri olur. Çok sayıda müvekkilin çok sayıda dosyası hakkında sürekli bir gelir gider kaydı tutmamız gerekir ve bunların doğru şekilde tutulması çok önem arz eder ve burada bir problem olduğunda bunun anlaşılabilmesi, sorunun giderilebilmesi bayağı zaman alabiliyor. Bayağı hem zaman hem emek israfına yol açabiliyor. İşte hangi dosyada kim, ofisteki hangi çalışan nereye ne harcadı, niçin harcadı, bunun evrakını dosyaya ekleyebildi mi, kayıtlar düzgün tutulabildi mi? Bunlar da farklı kriz başlıkları olabiliyor. Hele ki müvekkiliniz müracaat edip ya avukat bey, avukat hanım biz son bir yılımızın bir carisini istiyoruz. Hani biz size ne kadar gider avansı vermişiz, hangi dosyaya ne kadar harç yatırılmış, ne kadar bilirkişi ücreti yatırılmış, siz ne kadar avukatlık ücreti almışsınız. Bunların bir dökümünü görmek istiyoruz diyebilir. Ee, özellikle bir şirket yapısında bunu sıklıkla talep ederler. Hatta talep etmeden de göndermek gerekir. Bireylerde de insanın bazen kafasına takılabiliyor ya da aslında şeffaflık ilkesi çerçevesinde zaten bizim vermemiz gereken bilgiler bunlar. Dolayısıyla muhasebe kayıtlarında eğer bir problem varsa bu hesap verilebilirlik noktasında problemler yaşayabiliyorsunuz ve e, özellikle yaptığınız hesaplar bu kabloların karışması gibidir. Daha önce de bahsetmiştim. Yani o kablo nasıl karıştı anlamak çok zordur. Yani ben düzgün şekilde bu kabloyu koydum, bu nasıl karıştı? E, muhasebe gelir gider kayıtlarını da düzgün şekilde tutmazsanız ya ben her şeyi yazdım, bu hesap niye tutmuyor, bu cari niye örtüşmüyor, ben niye müvekkilimle cari mutabakatı yapamıyorum diye problemler yaşamamız çok normal hale geliyor ve yine az evvel dediğim gibi gelsin uykusuz geceler durumu olabiliyor. Özellikle bir hukuk bürosunda tek başınıza çalışmıyorsanız, işte birkaç e, avukat olabilir, stajyer avukat olabilir, beraber çalışıyorsa işte asistan olabilir, sekreter olabilir. Aynı dosyalar üzerinde farklı farklı işlemler yapan bir aslında bir ekip e, olduğunda burada birçok karışıklık da ortaya çıkabiliyor. Çünkü e, bir sistem illaki kullanacaksınız. Bu fiziken bir dosya üzerinden de olabilir. İşte biri bir dilekçeyi sundu mu, öbürü onun teyidini yaptı mı, işte muhasebe kaydı, işte bir gelir e, kaydı yapıldı mı, o dosya üzerinden bir gider yapıldığında, bir harcama yapıldığında bunun kaydı yapıldı mı, müvekkile bilgilendirme düzgün şekilde yapıldı mı? Aslında bir baktığınızda bir dosya üzerinde üç dört farklı kişinin işlem yapmak durumunda kaldığını görüyorsunuz. Ve eğer herkes kendi ajandasında, kendi defterinde bunların işlem notlarını tutarsa bu notların bir araya getirilmesi ve bir e, işlem standardı sağlanması ve bir iş ahengi yakalanması zor olabiliyor. Şöyle düşünelim, bir müvekkilimizin otuz tane dosyasına bakıyor olalım. Çok sayıda işte yirmi tane icra dosyası olsun, on tane de e, dava dosyası olsun. Müvekkilimiz böyle anasının ak sütü gibi helaldir. Arada bir diyebilir ki avukat bey, avukat hanım, işte bana bir dosyalarım hakkında bir rapor geçin. Ben hangisini ne durumda görmek istiyorum. E, bu durumda da bizim şeffaf bir şekilde bunun hesabını verebilir olmamız gerekiyor. Dediğim gibi bir ekip çalışması durumundaysak herkesin kendi elindeki bilgi ve notları bir araya getirmek ve müvekkile bu e, konuda sağ, sağlıklı bir bilgi sağlayabilmek e, gerçekten zor olabiliyor. Bu mesleki sorunların örnekleri çok artırılabilir. Hepimiz avukatlığın ne kadar stresli ve yorucu hem iletişim anlamında hem çok fazla küçük küçük şeyi bir araya getirmek ve hiçbirinde hata yapmamak noktasında ne kadar stresli bir iş olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla bu tür şeyler aslında hem bizi çok dert sahibi yapıyor, stres sahibi yapıyor. Dediğim gibi böyle akşam altıda ofisten çıktık, eve gittik ve huzur içerisinde e, ailemizle ilgilenebildik, sosyal hayatımızı yaşayabildik durumu olmayabiliyor. Çünkü akıl sürekli e, işte kalabiliyor. Hem dediğim gibi bir dert sahibi olma durumumuz var. Diğer yandan da bu tür problemler bizim işimizin de kalitesini, verimini çok büyük ölçüde düşürüyor. Peki bu meslek sorunlarını teknolojinin de yardımıyla bir ölçüde de olsa çözmek mümkün mü? İşte bu noktada benim bazı tavsiyelerim olacak. Bunların da başında dediğim gibi otomasyon sistemleri geliyor. Bildiğiniz gibi bizim mesleğimizde nizami bir şekilde çalışmak, avukatlık mesleğini iyi bir şekilde yapabilmek için, işlerimizi kaliteli bir şekilde yapabilmek için çok önemli bir ön koşul. Ama geleneksel yöntemlerle ilerlediğimizde, örneğin duruşmalarımızı barodan aldığımız ajandada, işte son günü işlerimizi ofisimizdeki farklı bir ajandada tutuyoruz genellikle. Dosya listelerimizi bilgisayarımızdaki Excel tablolarında tutabiliyoruz. Masraf tablolarını dosyalardaki masraf çizelgelerinde veya ayrı bir Excel dosyasında tutabiliyoruz ve az evvel bahsettiğim gibi özellikle birden fazla kişi beraber çalışıyorsak bunları beraber güncellememiz gerekebiliyor. İşte benim şahsi işlerimi kendi ajandamda tutmam gerekiyor ama son günü işleri ya da duruşmaları ortak bir ajandada e, ofisçe beraber tutmak gerekebiliyor. E, vallahi söylerken bile bunları zaten insan yoruluyor, toparlarken bile yoruluyor ve Farkındaysanız zaten bu şekilde bir dağınıklık başlı başına bir probleme yol açabilecek, iş aksamasına yol açabilecek, karışıklıklara yol açabilecek. Ya sen kaydetmemiş miydin duruşmayı, ben kaydettin sanıyordum. İşte iki tarafında bir yerin zili çaldığında iki tarafında birbirine işi bırakıp kimsenin zili çalan kapıyı açmaması gibi bu sıklıkla karşılaşılabilir. Ve denetlemesi de zor bir şeydir. Çünkü defterde olan, ajandada olan bir şeyi denetlemeniz çok zordur. En başında da bahsettiğim gibi işte o gece birde yataktan sıçradığınızda e, acaba ofisteki ajandaya o son günlü iş kaydedilmiş miydi, kaydedil-, kaydedilmemiş miydi ya da günü ne zamandı bunun, e, onu anlamaya çalışmanız sizi oldukça zorlayacaktır ve aslında az evvel yine bahsettiğim gibi dert sahibi yapacaktır. Bu dağınıklıkları ortadan kaldırmak bakımından da hukuk pratiğinde aslında farklı mecralardaki çalışmalarımızı ve kayıtlarımızı bir araya getirecek bir teknolojik çözüme esasen ihtiyaç duyuyoruz. İşte tam bu noktada konumuz hukuk otomasyon sistemlerine geliyor. Önce aslında bu otomasyon nedir? Onu tanımlamakta bir fayda var. Kısa, kısaca bir tanımla. E, otomasyon sanayide, bilimde, yönetimde, bazı teknik işlerde insan emeği olmaksızın işlerin teknolojik araçlarla yürütülmesi olarak tanımlanıyor veya insan ile teknoloji arasında bir iş bölümü gerçekleştirilmesi de diyebiliriz. Son yıllarda otomasyon dediğimiz kavram hukuk pratiğine de dahil olmaya başladı. İşte bu konuda yazılımların gelişmesiyle ve farklı şirketlerin de bu konuda bir e, inisiyatif alması, avukat sayısında artışına paralel olarak e, avukatların da aslında bu tür yazılım şirketleri için bir pazar haline gelmesiyle beraber e, onlar da alternatif yazılımlar üretmeye başladılar ve hukuk yazılımlarını kullanarak e, her zaman yürüttüğümüz süreçlerde aslında insan emeğini, özellikle insan zihinsel emeğini azaltmamız ve hafızaya güvenme e, faktörünü azaltmamız daha mümkün hale gelmeye başladı. Yine böylece hukuki süreçlerin içerisinde yer alan ama hukuki vasfı olmayan işte rutin işlerin takibi gibi konularda bunları hafızamızda tutmak ya da klasik defterlere kaydetmek dışında da daha etkin, daha kolay yöntemler gelişmeye başladı. Biz de böylelikle avukatlar olarak işin bazı hukuki nitelik taşımayan, biraz angarya niteliği taşıyan, zihinsel yük üreten kısımlarını bir kenara koyup onlardan kurtulup biraz daha hukuki kısmına ve işin analiz kısmına odaklanmak için bir imkan aslında elde etmiş olduk. Evet, şimdi zihinlerde biraz somutlaştırmak adına bir hukuk otomasyon sistemi kullanan bir büro nasıl çalışır? Önce ondan bahsedelim. Sonra zaten geleneksel yöntemlerle arasındaki farkı beraber değerlendirmiş olacağız. Bir örnek üzerinden gitmek istiyorum. dört kişilik bir hukuk büromuz olsun. İsmini de böyle Kardeşler Hukuk Bürosu koyalım. Burada bir tane kurucu avukat olduğunu hayal edin. Bir tane iş gören avukat kanundaki yönetmelikteki karşılığıyla. Bir tane stajyer avukatımız olsun, bir tane de sekreterimiz olsun. dört kişilik bir çekirdek ekibi olan bir hukuk bürosu olsun ve bunlar hukuk otomasyon sistemi kullandıklarında nasıl bir fark olur? Öncelikli olarak bu hukuk bürosu sisteme dahil olan, ofise gelen her bir müvekkil için ve her bir dosya için ayrı bir kayıt oluşturacaktır otomasyon sistemi üzerinde ve E, ofisteki herkes, bu dört kişinin tamamı e, bu sisteme bağlandığında aynı müvekkil listesini görecek, aynı dosya içeriklerini görecek, aynı masraf kayıtlarını görecek e, ve bir değişiklik yaptıklarında hepsi dediğim gibi aslında biraz klasik bulut sistemi bu. E, herkes aynı mecra içerisinde, aynı evren içerisinde değişiklikleri yapıyor ve birbirlerinin yaptığı değişiklikleri görüyor olacak. Az evvel bahsettiğim işte birinin yaptığı değişikliği birinin görememesi ve bir senkron problemi olması problemi burada ortaya çıkmamış olacak. Vekaletler, dosya bilgileri, dosyaların içerisinde yer alan belgeler yine dijital olarak herkesin bağlandığı bu mecrada, bu evren içerisinde yer alıyor olacak. Peki Kardeşler Hukuk Bürosu bu evren içerisinde dosyayı nasıl yürütür? Örneğin bir dosya örneği verelim, bir çalışma örneği verelim. E, ofise yeni bir dosya geldiğini düşünelim. Dosya kurucu avukatın önüne gelsin. Kurucu avukat dosyayı incelesin ve desin ki bununla ilgili şöyle bir dava dilekçesi hazırlayalım. Ve iş gören avukata bununla ilgili bir görev atadığını düşünelim. Bu görev atama işini de yine otomasyon sistemi içerisinden yapıyoruz. Yani aslında bir e, normalde eskiden sözlü olarak yapılan şuna bir dava dilekçesi yazalım gibi bir işlemi aslında burada otomasyon üzerinden kurucu avukatın e, iş gören avukata bir dava dilekçesi yazılması görevi ataması ve bununla ilgili bir işin bitiş günü belirlemesi şeklinde bir görev atama e, işlemi yapılmasından bahsediyorum. Burada tabii ki şu soru akla gelebilir. Ya zaten burası dört kişilik bir büro. Niçin birbirlerine ayrıca bir dijital sistem üzerinden görev atasınlar? Zaten biri orada e, yan odada, biri diğer odada. Hani klasik bir yöntemle dosyayı önüne koymak suretiyle e, şuna bir dava dilekçesi yazalım demekte ne gibi bir problem var? İşte başta bahsettiğim problem var. Çünkü kurucu avukat burada bu görevlendirmeyi sözlü olarak geleneksel bir yöntemle yaparken hafızasına güveniyor. Çünkü o dosyayı önüne koyacak. Arada bir sürü şey düşünecek ve gece birde yatağından sıçrayacak. Diyecek ki acaba o dava dilekçesi yazıldı mı? Çünkü bunu teyit edebileceği, o görevlendirmeyi yapmasıyla ilgili bir mekanizma, bir kayıt yok. Hafızasından başka bir kayıt yok. Yine işi alan avukat açısından da işini düzenleme bakımından o da kendi ajandasına, kendi önündeki iş listesine bunu ekleyecek. O kopukluk ortaya çıkmış olacak başlarda bahsettiğim. Ancak e, otomasyon sisteminden bir görev atama şeklinde bir işlem yapıldığında e, tabii ki başta bir bürokratik gibi görünen bir yönü olmakla beraber e, bu aslında bir kayıt oluşturduğundan ve bir takibat kolaylığı e, ortaya çıkardığından görev atamak aslında çok mantıklı, pratik ve denetimi de kolaylaştıran, e, iş ahengini de sağlayan güzel bir yöntem oluyor. Ben bu noktada kendi tecrübemi kısaca aktarmak isterim. E, bu benim başıma birkaç ayda bir gelir. Yani akşam evdeyken ya da hafta sonu ya şu dosyada şu evrak verildi mi, edildi mi gibi bir soru akla gelebiliyor. Hiç kimseyi ne telefonla rahatsız ederim ne bir yerlerden yazar çizerim. Cep telefonumdan ya da bilgisayarımdan otomasyon sistemine bağlanıp dosyanın içerisine girdiğimde zaten evrak gönderildiyse onun kaydını görüyorum ve e, örneğin gece birde yataktan sıçrayacağım ama mışıl mışıl uyumaya devam edebiliyorum. E, bu da bu bahsettiğim sistemin getirdiği bir artı oluyor. Yine başladığımız örnek üzerinden devam edelim. Kurucu avukat Kardeşler Hukuk Bürosu'nda e, iş gören avukata bir dava dilekçesi yazılması görevi vermişti.
Bu görevi iş gören avukat yerine getirmiş olsun ve dava dilekçesi hazırlanmış olsun. Dava açılacak. E, silsileyi devam ettirmek bakımından ekliyorum. Stajyer avukata versin e, işi ve ona bir görevlendirme yapsın. İşte bu hazırladığım dava dilekçesiyle bir e, U Y A P üzerinden davayı açalım ya da adliyeye gidip davayı aç- açalım artık neyse. E, stajyer avukat gidip davayı açmış olsun ve davanın açılışı için işte iki bin lira bir masraf yapmış olsun. İşte harçları yatırdı, gider avanslarını yatırdı. Bunları hemen e, kendi defterine ya da sağa sola değil yine otomasyon sistemi içerisinde ve bu dosyanın içerisine ekliyor. Diyor ki ben şu dosyada iki bin lira bir masraf yaptım dava e, açılış masrafları olarak ve bunu da bir masraf olarak müvekkil adına girmiş oluyor. Ve bu şöyle bir kolaylık sağlamış oluyor. Stajyer avukat iki bin lira masrafı girdiğinde stajyer avukatın da cebinde görünen orada bir para var. Oradan iki bin lirayı düşüyor. Yine müvekkilin bize vermiş olduğu gider avansından da örneğin beş bin lira bir gider avansı almış olalım dava işlemleri için. iki bin lirayı oradan da düşüyor. Dolayısıyla kim kime ne para verdi gibi bir problem olmamış oluyor. Direkt cari hesap çıkartmak istediğinizde ayrıca Excel tablolarından işte stajyere daha önce verilen paradan bir şeyleri düşmek falan gibi birçok bürokrasiye aslında gerek kalmadan tek bir hamleyle yapılan masrafın sadece bir yere kaydedilmesiyle kolay bir şekilde masraf takibi mümkün oluyor. Bu tek bir dosya üzerinden olunca zaten Excel'de de biz bunu takip edebiliriz, edebiliriz gibi gelebilir ama haliyle bunu yüzlerce dosya üzerinden düşündüğünüzde bu şekilde bir cari hesap çıkarabilmek esasen çok kolay, çok daha pratik oluyor. Ha şunu da söyleyebilirim aslında avukatlar olarak bu tür şeyleri konuşmaya niçin bu kadar ihtiyaç duyuyoruz, o da bir, yani niçin bu kadar geleneksel yöntemlere bağlıyız? Niye illa defterimizde, Excel'de bunları tutmak istiyoruz? Yani çünkü çok küçük, basit bir şirket bile, en basit bir esnaf bile aslında bunları artık bir muhasebe yazılımında tutmak konusunda bir mesafe kat etmiş durumdayken avukatlar biraz daha çekingen davranabiliyorlar. Geleneksel yöntemlere bağlı kalabiliyorlar ama bu otomasyon sistemi gibi alternatiflerle aslında çok kolay şekilde bu cari hesapları aslında çıkarabilir durumdayız. Yine aynı dava üzerinden devam edelim. Stajyer avukatımız davayı açmıştı. Getirip bu evrakları sekretere teslim etsin ve sekreter de bunları otomasyon sistemine yüklesin. Belli yerlerde yedek falan da tutulabilir elbette. Ve bunun ardından aslında ofisteki dört kişinin tamamı artık bu dosyaya baktığında müvekkilin bütün belgelerini, bilgilerini görebilecekler, dosyadaki bütün gelişmeleri görebilecekler, masrafları görebilecekler ve müvekkilin talebi üzerine ya da kendileri ihtiyaç duyduğunda çok kolay bir şekilde dosyayla ilgili bütün hem belgeleri hem bilgileri hem de masrafları kolayca raporlayabilecekler. Tam bu noktada ek olarak şöyle bir avantajdan da bahsedebilirim. Yaz tatilindesiniz, plajdasınız. Müvekkiliniz sizden acilen böyle bir evrak istedi. Yani iki yıl önce olmuş bir dosyanın örneğin duruşma tutanağını istedi sizden. Acilen onunla ilgili bir işlem yapmam lazım. Normalde sizin orada bir kriz yaşamanız, işte ofisten birilerine ulaşmanız, işte evrakı tarayın, mail atın falan demeniz gerekirken bu benim sıklıkla başıma gelen bir şey. Hemen girip telefondan e, dosyayı bulup E, o evrakı müvekkile göndermem birkaç dakikalık bir iş olmuş oluyor aslında. Biz yine Kardeşler Hukuk Bürosu'nun bu yeni gelen dosyası üzerinden ilerleyelim. Dava dilekçesi verilmişti ve karşı tarafın bir cevap dilekçesi sunduğunu düşünelim. Bununla alakalı olarak işte elektronik tebligat geldikten sonra hemen otomasyon sistemine yüklenir ve ilgili kişi kimse ona bir görev atanır. Gelen cevap dilekçesi incelenir, müvekkil bilgilendirilir ve bununla ilgili yapılacak bir iş varsa yine görev atanır. Bir masraf yapılacaksa onunla ilgili yine masraflar girilir ve tamamen bütün süreçler bu otomasyon sistemi üzerinden rahatlıkla yürütülebilir. Yine bu dosyayla alakalı olarak mahkeme bir duruşma günü verdiğinde duruşma gününü de biz yine sistem üzerine kaydedebiliyoruz ve benim kullandığım otomasyon sistemlerinin tamamında kullandığımız diğer takvim uygulamalarıyla da senkronizasyon imkanı vardı. Dolayısıyla cep telefonunuzdan da bilgisayarınızdan da sisteme yüklemiş olduğunuz, otomasyon sistemine yüklemiş olduğunuz son günleri, duruşma günleri gibi tarihleri de etkinlikleri de takip edebiliyorsunuz. Buraya kadar örnekleri tek bir dosya üzerinden verdik ama Kardeşler Hukuk Bürosu'nun yüz tane dava dosyası olduğunu düşünün, iki yüz tane icra dosyası olduğunu düşünün, yine beş tane şirkete de bir düzenli danışmanlık hizmeti veriyor olduğunu düşünün. Bunların çok sayıda dosyası, işlemi, masrafları bunların hepsi tek bir mecrada toplanıyor olacak ve kimsenin arasında bir sözlü iletişim kurulmasına, kimsenin hafızasına güvenmesine gerek olmadan çok kolay bir şekilde buradan her şeyin takibatı sağlanabilecek. Hem kendi içimizde biz ne durumdayız, elimizde ne var ne yok raporlarını çıkartmak çok kolay olacak. Hem de müvekkiller talep ettiğinde ya da biz bir şekilde bilgilendirme yapmak istediğimizde çok kolay bir şekilde elimizdeki dosyaları, masrafları, her şeyi raporlayabiliyor olacağız. Kardeşler Hukuk Bürosu'nun bu otomasyon yazılımıyla yapabileceği şeyler bundan ibaret de değil. Yani sadece dosya takibi, masraf takibi değil, birkaç tane örnek daha vereyim. Ee, örneğin danışmanlık verilen müvekkillerin bazılarıyla saat ücreti üzerinden bir anlaşma yapılmış olabilir. Bu her yapılan iş için saat hesabını otomasyon sistemi üzerinden takip edebilirler. Her bir çalışan kişi o müvekkil için kaç saat iş yaptıysa bunun birçok işte saat hesabı yapma modülleri oluyor otomasyon sistemlerinin. Oradan ya saat giriş yaparak, yaparak ya da çalıştıkları saatleri işte çalışmaya başladıklarında işte başlata basıp çalışmayı bitirdiklerinde durdura basarak doğrudan o müvekkil için saati kaç paradan çalışılıyorsa onu da önceden girmiş olduğunuzda doğrudan size bir aslında çalışma raporu ve bunun karşılığında bir fatura örneği çıkaracaktır. Dolayısıyla ayrıca bir, bir yerlere saat yazıp bunları bir araya getirmeye çalışmak yerine ay sonunda doğrudan biz şu müvekkil için kaç saat çalışmışız tek tuşla bu konuda bir rapor alabiliyorsunuz. Yine dört kişilik bir kadromuz vardı. Ofisteki personelin yıllık izin kayıtlarını burada tutabiliyorsunuz. İşte kimin yıllık izin hakkı tahakkuk etti, kaç günlük kullandı, kaç gün kaldı, bunları da genellikle takip edebiliyorsunuz. Örneğin biz kağıtsız ofise geçmek istiyoruz. Bundan sonra hem daha dinamik olalım, hem daha mobil olalım, hem de daha çevreci olalım, fiziki bir dosya bulundurmayalım diyebilir bir hukuk bürosu.
Kardeşler Hukuk Bürosu eğer böyle düşünüyorsa ellerindeki dosyalar yerine aslında tabletlerle müvekkil görüşmelerine gidecek şekilde bir dijital altyapı oluşturabilirler. Yine ofisimiz acaba mali olarak ne durumda, dosyalarımız ne durumda, bunlarla ilgili raporlar çıkarabilirler ve bu tür raporlar e, ofisin yönetsel kararlar almasında da etkili oluyor. Yani e, geçtiğimiz yıl kaç dosyamız vardı, önceki yıl kaç dosyamız vardı, ciromuz ne durumdaydı? E, buna göre bir, biz bir öngörüde bulunalım. Örneğin sayımızı arttıralım mı, azaltalım mı? E, dosyalarımızın yapısına, türüne göre aslında belli bir alana uzmanlaştığımız düşünülebilir mi? Bunlarla ilgili aslında birçok noktada düzenli bir otomasyon kullanımıyla ayrı bir çaba sarf etmeye gerek kalmadan, yani işin kritik kısmı bu. Çünkü bu saydıklarımın hepsini aslında çok daha fazla vakit harcayarak geleneksel yöntemlerle de aslında yapmak mümkün ama burada bir dijital altyapı kullanmanın avantajı dosya sayıları çok arttığında artık sezgisel bir şekilde ilerleyemediğiniz noktada, artık veriyle ilerlemeniz gereken bir noktada size bu veriyi çok hızlı bir şekilde ve sağlıklı bir şekilde sağlaması noktasında ortaya çıkıyor. Evet, otomasyon yazılımlarını ben genel bir çerçevede aktarmış oldum. Zaten aslında çok bilinmeyen bir konu da değil. Yani böyle bir şeyin varlığı birçok yerde reklam olarak da karşımıza çıkıyor. Birçok mecrada tanıtımlarını görüyoruz. Baro seçimlerine gittiğimizde bu tür yazılımların standlarını görmüşüzdür. Bize bilgiler vermişlerdir ama halen kullanmıyor isek kafamıza bazı sorular takılıyor olabilir. Bunları bir soru cevap halinde ben aktarmak istiyorum. Birinci soru, hukuk otomasyon yazılımı alma kısmı kafama yattı. İşte ben araştırdım ettim ama e, acaba hangisini alayım, bu noktada kafam karışıyor diye diyor olabilirsiniz. Dijital altyapı ile ilgili hazırladığım diğer bölümde de bahsetmiştim. Bir teknolojik ürün olduğunda hangisini alacağımız noktasında bu konunun biz profesyoneli de olmadığımız için kafamız karışabiliyor ve bize bunları anlatan kişiler de genellikle e, pazarlamacı kişiler olduğu için bu yazılımı satmak istiyorlar ve en iyi alternatif olduğunu e, anlatıyorlar. Bu da kafa karıştırıcı olabiliyor. Hangisini dinleseniz en mantıklısı o gibi geliyor. Daha önce orada ben bahsetmiştim. Ben çizelgeler halinde çalışıyorum. İşte artılarını eksilerini çıkarıyorum diye. Çünkü özellikle bu otomasyon yazılımı konusunda bir araştırma yaptığınızda bugün itibariyle ben söylüyorum en az bir on on beş tane alternatif göreceksiniz. Bunların da gerçekten artılarının eksilerinin olduğu çok nokta var. Siz kendi ihtiyacınıza göre belli kriterler oluşturup o kriterler çerçevesinde bir sorgulama yapabilirsiniz. Örneğin yoğun icra çalışıyorsanız bazı otomasyon yazılımlarının icra modülünün hiç olmadığını görebilirsiniz veya icra modülü vardır ama çok zayıftır. Sizin işinizi görmeyecek gibidir. İcra yoğunluklu bir otomasyon yazılımı ya da icra yoğunluğunuzu kaldırabilecek, sizin için gerekli araçları sağlayabilen bir otomasyon yazılımı tercih edebilirsiniz. Yine bazı otomasyon yazılımları bulut tabanlı oluyor. Her yerden erişebiliyorsunuz. Sadece bir web tarayıcı üzerinden ulaşım sağlayabiliyorsunuz ama bazıları ofisinize server kuruyorlar. Dolayısıyla bu server sunucu üzerinden kablolu ya da kablosuz şekilde bir erişim sağlayabiliyorsunuz. Ofis dışından erişim sağlamak ya daha zor olabiliyor ya da farklı teknik destekler gerektirebiliyor.
Dolayısıyla buradaki işte bulut sistemli mi, bulut tabanlı mı olsun yoksa e, ofisteki bir fiziki sunucu tabanlı mı olsun, bunun kararını vermek gerekiyor. Ve tam bu noktada bir sitemimi dile getirmek istiyorum. Türkiye Barolar Birliği'nin Bürotek isimli bir otomasyon yazılımı var. Bunu yıllar evvel böyle güzel bir niyetle kurmuşlar gibi görünüyor. Uygun fiyatlı bir otomasyon yazılımını temel ihtiyaçları karşılayacak şekilde bütün böyle meslektaşlara sağlayalım. İşte İcratek gibi, Makbuztek gibi farklı Barolar Birliği'nin şeyleri var, araçları var, yazılımları var. Bunlar gibi bir de Bürotek diye bir otomasyon yazılımı oluşturmuşlar. Burada şu çok güzel. Diğer işte icra, makbuz falan gibi diğer Türkiye Barolar Birliği'nin yazılımlarıyla da entegre bir şekilde çalışacak şekilde kurgulanmıştı bu. Böylece avukatlık mesleğinin, avukatlık pratiğinin de kalitesini artıracak, işin kalitesini artıracak hem de uygun fiyatlı herkesin erişebileceği şekilde bir aslında bir zemin, bir ekosistem oluşturulmuş olacaktı ama şu anki yine bu videoyu çektiğim tarih itibariyle söylüyorum. Bürotek'in sitesine girip baktığınızda bu yazılımın atıl kaldığını, yıllardır bir değişiklik yapılmadığını görüyorsunuz ve ben detaylı şekilde inceledim. Kullanılabilir bir durumda olmadığı kanaatindeyim. Bunu da hem bir sistem olarak dile getireyim hem de yani güzel bir fırsat, güzel bir imkan aslında bu şekilde heba edilmiş oluyor diye gözlemliyorum. İnşallah yanılıyorumdur. Bunu da geliştirilmesini yakın zamanda temenni ederim. Böylece Bürotek parantezini de kapatıp ben devam edeyim. Otomasyon kullanımı konusunda kafaya takılabilecek bir diğer soru da şu. Ben zaten e, UYAP gibi, Celse gibi işte ya da Adalet Bakanlığı'nın çıkardığı diğer uygulamaları ya da ne varsa ben aktif şekilde kullanıyorum. Takvim uygulamalarını kullanıyorum, telefonumu, bilgisayarımı, her şeyi çok aktif kullanıyorum. Dolayısıyla aslında ben teknolojiyi aktif kullanıyorum. Ayrıca benim otomasyon almama gerek var mı sorusu akla gelebilir ve bu çok mantıklı bir soru aslında. Ben bu soruya iki şekilde cevap verebilirim. Birincisi, otomasyon sistemi bu saydığımız bütün unsurları bir araya getiren tek bir altyapı bize sağlıyor ve bu bir yönetim kolaylığı, bir çalışma kolaylığı sağlıyor. Dolayısıyla farklı farklı mecraları aktif, etkin bir şekilde kullanıyor olsanız, teknolojiden faydalanıyor olsanız bile tek çatı altından bu işleri yürütüyor olmak halen bence yeterli ve geçerli bir otomasyon kullanma sebebi olacaktır. İkinci olarak şunu da aktarabilirim. Diğer taraftan bakacak olursak, tek başına çalışan, teknolojiyi de aktif kullanan bir, teknolojiyi etkin kullanan bir meslektaş esasen otomasyon yazılımı olmadan da o elindeki verileri çok karıştırmıyor olabilir. Düzenli bir, nizami bir çalışmayı yakalamış olabilir. Çok şart olmayabilir. Bireysel çalışan, dosya sayısı çok fazla olmayan bir meslektaş bakımından. Ancak ben kendi namıma söyleyeyim, tek başıma da çalışsam, dosya sayım çok az da olsa ben yine otomasyon kullanmayı tercih ederdim. Çünkü sadece muhasebe kayıtları için bile dosyalara uzaktan rahat bir şekilde erişim imkanı ve şey gibi değil, normal bulut sunuculardaki gibi örneğin bir drive kullanırken dosyaya erişmek gibi değil. Burada çok daha hukuk mantığını bilen bir yazılım üzerinden dosyanıza eriştiğiniz için çalışmanız çok daha, dosyaları takip etmeniz çok daha kolay hale geliyor. O dosyalar üzerinden gerekli kayıtları, notları oluşturmanız, yani fiziki bir dosya kullanır rahatlığıyla hatta daha da rahat olacak şekilde dosyanızı takip etmeniz mümkün hale gelmiş oluyor. Dolayısıyla ben dediğim gibi tek başıma bile çalışsam muhasebe ve raporlama kolaylıkları için bile olsa otomasyon yazılımı tercih ederdim. Yine otomasyon sistemi kullanmak ve özellikle otomasyon sistemine geçişle alakalı kafaya şu takılabiliyor. Biz Excel listeleri halinde zaten dosyalarımızı saklıyorduk ve yüzlerce belki binlerce dosyamızın kayıtları, müvekkillerimizin kayıtları var. Biz bunları yeni bir yere nasıl nakledelim şimdi? Yani bu, burada bir teknik anlamda bir zorluk var. Burada şöyle bir çözümden bahsedebilirim. Birçok e, otomasyon yazılımının dışarıdan veri girişi imkanı var. Yani aslında elinizdeki Excel tablolarını e, bu sisteme elverişli hale getirdiğinizde e, yine tek tuşla işte müvekkil listesini yüklemek ve şöyle düşünün, Excel'de işte müvekkil ismi, T C kimlik numarası, işte dosya bilgisi gibi sütunlar olacak. O sütunlar e, eğer şeyle otomasyon yazılımının altyapısıyla uyumlu hale getirilirse tek tuşla bütün altyapıyı aslında otomasyon yazılımına eklemeniz mümkün. Tabii ki bazı kayıt girişlerini düzeltmeniz gerekecek, bazı eksikleri tamamlamanız gerekecek. Orada da şundan bahsetmek istiyorum. Bu biraz acılardan beslenen bir tecrübe. Bir geçiş yapacaksanız bir otomasyondan başka bir otomasyona olabilir ya da geleneksel yöntemlerden otomasyon yazılımına geçiş olabilir. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. İşte bir yandan eski sistemimizi devam ettirelim ama bir yandan da yeni dosyaları otomasyona ekleyelim. İşte bir kısmı orada olsun, bir kısmı burada olsun dememek lazım. İnanılmaz karışıklıklara yol açıyor ve yani hakikaten pirinç isterken eldeki bulgurdan olmak gibi bir şeylerin günü kaçabilir, dosyalar kaybolabilir. Birçok probleme gebe bir problem bu. Şunu ben tavsiye ediyorum. Adli tatil olabilir ya da belli bir müsait zaman ayrılıp belki hafta sonu falan da olabilir. Oturup kapanıp ekip halinde gerekli transferi sağlayıp ve transferi yaparken de eski sistemde devam etmeyip, yani her şeyi aslında yeni tarafa geçirip yeni sistemde böyle bir anda hemen hızlı şekilde devam etmekte fayda var. Karışıklığa yol açmamak bakımından. Evet, bu bölümde hukuk otomasyon sistemleri nedir, ne işe yarar, bu konuda kafamıza neler takılabilir bunları konuşmuş olduk. Akla takılabilecek bazı soruları ben cevaplamaya çalıştım. Ben böyle yazılımların ve teknolojiden faydalanmanın avukatlıkta kaliteyi artıracağını ve bizi de aslında daha az dert sahibi insanlar yapacağını, meslekten kaynaklanan stresimizi azaltacağını düşünüyorum. Dolayısıyla çok önemsediğim, öncelediğim bir konu başlığı bu. Özellikle birden fazla kişinin beraber çalıştığı, aynı dosyalar üzerinden işlem yaptığı, aynı dosyalara masraf girişi gibi işlemler yaptığı bir büroda hukuk otomasyon yazılımını kullanmak gerçekten başta söylediğim gibi oyunu değiştiren ve bizim iş yapışımızı çok kolaylaştıran, iş kalitemizi, iş verimimizi artıran bir unsur olacak. Ve burada da ekipten bahsederek, birlikte çalışmaktan bahsederek gelecek bölümünde biraz ipucunu vermiş oldum. Gelecek bölümde de butik bir hukuk bürosunun yönetimi nasıl sağlanabilir? Bunlardan bahsediyor olacağız. Hoşça kalın.